Kahve?
Geç kalma endişesini atmışsın üstünden.
Evet. Çünkü saat uçağın inmesine daha vakit var diyor.
Hı. Demek öyle diyor. Yani saat söylüyor bunları.
Çocuklar. Nasıl? Bu elbise olmuş mu?
Çok yakışmış Cevriye Hanım.
Ay beğenmene çok sevindim Suda ablam. Hadi oturun oturun. Nihatlar çıktı mı?
Çıktılar. Asya'yı okula götüreceklerdi. Oradan da karşıya geçecekler sergiye.
Karşıya mı? Ay Allah sabır versin bu trafikte. Ee, bizim planımız ne, ne yapıyoruz bugün?
Hamiyet halamla Canan gelecek. Onları alacağız.
Ama önce şirkete gitmemiz gerekiyor.
Aa, ne şirketi ayol? Bunca işin gücün arasında Ömer'cim yani.
Ufak bir işimiz var. Ama çok uzun sürmez.
Yalnız bir şey söyleyeceğim Zehracığım. Şimdi halaları almaya giderken benim de başınızda bir büyük olarak bulunmam lazım. Ama adettendir, öncesinde bir hediye almak lazım, bir şart.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Biz şirkete geçelim. Siz de alışverişe gidin. Ondan sonra mahallede buluşuruz, olur mu?
Aa, olur tabii, harika olur vallahi.
Tamam, biz de o arada misafirlerimizi almaya gideriz. Can sizi istediğiniz yere götürür. Alışverişinizi yaparsınız, gerisini o halleder.
Ay vallahi çok iyi düşündün. Ben gideyim bir üstüme başıma çeki düzen vereyim çocuklar. Hadi görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Şirketle ilgili imzalamanız gereken belgeler var Zehra Hanım. Buyurun.
Benim şirketle ilgili.
Evet.
Benim için çok önemli.
Eğer isterseniz belgeleri imzalamadan önce okuyabilirsiniz. Buyurun.
Yok, gerek yok.
Buyurun.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Alo babacığım. Yok babacığım, hayır. Henüz çıkmadık. Ama merak etme, tam vaktinde havaalanında olacağız. Hı hı.
Bu belgelerle Zehra Hanım tüm mal varlığınıza ortak olmuş olacak. Yani teyiden söylüyorum, nikah tarihinden sonrakiler değil, daha öncekileri de. Sahip olduğunuz her şey aynı zamanda Zehra Hanım'ın artık.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Çıkalım mı artık? Gecikmeyelim.
Olur.
Efendim Ayşe'cim. Tamam tamam dur. Sakin ol. Sen neredesin? Biz şirketteyiz. Tamam hemen dönüyoruz şimdi eve. Tamam canım, görüşürüz.
Ne oldu?
Asya'nın okulunda kaba kulak salgını varmış. Tüm çocukları evlerine göndermişler. Ayşe de ben gelene kadar Asya'nın yanında olur musunuz diyor.
E ne yapacağız peki? Halamın uçağının inmesine çok az vakit kaldı.
Merak etme, bekletmeyeceğiz.
Böyle yana kocaman oldu dayı. Sonra acıdı. Ağlayınca öğretmen doktora götürdü.
Asya'cığım, sen bu hasta olan arkadaşınla yan yana oturmuyorsun değil mi?
Hayır, o sınıfın en arkasında oturuyor.
Asya'cığım, peki senin bir yerin ağrıyor mu? Boğazın, yanağın ya da kulağın? He?
Canım, korkmana gerek yok. Yani ağrım var diye hemen iğne yaptırmayacağız sana.
Bir şey olsa söylerdi herhalde. İyi görünüyor.
Evet, öyle görünüyor. İnşallah hasta değildir. Biliyor musun, ben küçükken kabakulak olmamıştım. Yani eğer Asya hastalanırsa ben de olabilirim.
Öyle mi?
Hı hı.
Alo. Ha, eve bıraktın yani. Bir sorun yok. Tamam Can. Cevriye Hanım'ı almaya gidiyorsun. Tamam. Can. Halanla kuzenini eve bırakmış.
Aa, bu kadar çabuk mu? E bir an önce gitmek lazım o zaman.
Ayşe gelecek şimdi, merak etme.
Çok güzel olmuş Zehra abla.
Afiyet olsun bir tane. Sen sevdiysen ben sana her zaman yaparım.
Tamam Ayşe, sakin ol. Her şey yolunda. Yanındayız biz Asya'nın. Tamam canım, görüşürüz.
Dayısı bak. Biz elimizi yüzümüzü de yıkadık. Şimdi şöyle güzel bir uyku çeksek ne güzel olur değil mi?
Ben uyumam. Siz yine gideceksiniz değil mi? Uyumayacağım işte.
Ne oldu?
Ayşe aradı. Trafiğe takılmış, gecikeceklermiş.
E nasıl gideceğiz o zaman? Aslı'yı bırakamayız ki.
Evet. Bırakamayız. Sen yalnız gideceksin mecburen. Ayşeler gelince ben gelirim.